Türkiye Sağlık İşçileri Sendikamızın kıymetli üyeleri, kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası'na 2002 yılında seçildikten bu tarafa kesintisiz olarak 23 yıl Trabzon Şube Başkanlığı görevini bugüne kadar ifa ettim. Bugün itibariyle almış olduğum bir tebligatla beraber Trabzon Şubemizin Samsun Şubemize bağlandığını üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayım. 23 yıl şube başkanlığı yaptım, 6 yılda genel merkez yöneticiliği yaptım. Trabzon şubemizin 43 ile almış olduğumuz üye sayısını 2000'lere çıkarttık. 2018'de Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nda en çok üyeye sahip olan sendikayız. Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı bünyesinde Taşeron'da Türkiye'de ilk defa toplu sözleşme yapan da bir sendikayız. Hastanelerde iş kolları sağlık iş koluna çıkmadığı için vermiş olduğumuz mücadeleler sonunda iş kollarında başarı elde ettik. Taşeron işçilerin kadroya geçmesinde önderlik yaptık. Covid salgınında işçi arkadaşlarımızın hakkını, hukukunu aradık. İdari yönden hak hukuklarını aradık. Olmadı, hukuku yönüyle beraber haklarını aradık. Sonuç olarak başarılı bir şubemiz, bu başarıyı da kardeş sendikalarımız, kardeş sendikalarımızın başkanları, genel merkez yöneticilerimiz ve diğer şube başkanlarımız da hep takdir etmişlerdir. Geldiğimiz noktada sendikamızın genel merkezinden aşağıya bir sıkıntı var olduğunu görüyoruz. Fırtınalar, kavgalar, gürültüler durulmuyor, durulmadı da. Fırtına ve kavganın olmaması gerektiğini, insanların dışlanmaması gerektiğini müteakip zamanda söylediysek de, kongrede konuştuysak da, kongrede kara günler bizi bekliyor dediysek de bize kızdılar. Bizim dediğimizden hiç ders çıkartmadılar. Geldiğimiz noktada yetkisi bizdeyken yetkiyi kaybettiğimiz yerleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çapa Cerrahpaşa, Adli Tıp, Bursa, Çanakkale, Balıkesir, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Harran, Adana Balcalı Tıp Fakültesi 2022 yılındaki yetki döneminde kaybettiğimiz iş yerleridir. Bu yıl kaybettiğimiz iş yerleri, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na ayrı bir başlık açacağım. Üniversitelerde Gazi, Hacettepe, Eskişehir, Yozgat, Diyarbakır, Erzurum ve Marmara Üniversitesi gibi iş yerlerini kaybettik. Başka canımızı yakan, aldık diye sevindiğimiz, aldık diye naralar attığımız, aldık diye toplu sözleşme taslaklarını hazırlatmaya başladığımız iş yerimiz olan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iş yerini kaybettik. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımız gerçekten mağdur. Mağduriyetlerini anlatamadık herhalde. Alana inemedik.
2020 yılında pandemi döneminde dahi alandayken bu dönemde alan hakimiyetini kaybettik. Tamamen şube başkanlarına bu işi bıraktık. Şube başkanlarıyla beraber bu iş olur mu? Bir aşiyanlık vardır. Olamadı. Olamadığını gördük. Genel merkez bu konuda destek verecekti. Başka argümanları kullanacaktı. Netice itibariyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı kaybettik. Tüm bu olumsuzlukların bedeli birilerine ödettirilecektir. Başarıda, başarısızlık da her zaman başkan ve yönetim kurulunundur. Ama tabandan gelen seste başkan istifa, yönetim istifa, bizi kandırdınız, bizi yanılttınız, aldattınız laflarına genel merkezin karnı tok. Yaptırım kimde? Yaptırım genel merkezde. Ne yapıyor genel merkez? Bu başarısızlığını örtbas etme için şube kapatmalara, şube bölmelere başlamıştır. Trabzon şubeyi Samsun şubeye başlama hakkaniyet içerisinde adil bir terazi tartımından dolayı değildir. Trabzon şubenin başkanının doğruya doğru yanlışa yanlış demesi birilerini rahatsız ettiği için Trabzon şube kapatılıp ve Trabzon şube başkanından kurtulmanın yolu olarak seçilmiştir diye düşünüyorum. Ben yaptım oldu anlayışıyla beraber bugünlere gelirse olacak olan tablo, olacak olan sonuç da bundan ibarettir. Bizimle beraber yol arkadaşlığı yapmış olan genel merkez yöneticileri, il başkanları, il temsilcileri vesaireleri bu sendikadan dışlarsan olacak olan budur. Biz bugünleri 2 sene öncesinden söyledik ama dikkate alınmadı. Neticede bir laf vardır, eşek dağda göberir, zararı eve gelir. İşte onların yaptığı başarısızlığın bedelini bugün Erzurum Şube, Eskişehir Şube, Trabzon Şube, Ankara Şube, belki dahaları da yakında eklenecektir. Bunlar ödüyorlar. Bizler hakkımızı, hukukumuzu bugüne kadar aradık. İşçi arkadaşlarımızın hakkını, hukukunu aradık. Bugün de burada bir haksızlık varsa bu hakkımızı arayacağız. Kamuoyuna, çalışan arkadaşlarıma buradan duyurulur. Bizimle yol arkadaşlığı yapan arkadaşlarımıza buradan sevgi saygı muhabbetlerimi sunuyor. Video çok uzun oluyor. Aslında konuşulacak çok şeyler var. Ama burada kesme zorundayım. Saygılarımla.